Seçime çok az bir zaman kaldı. Büyük Birlik Partisi'nin Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek açıklaması sonrası başlayan tartışmada sürüyor sayın seyirciler. Büyük Birlik Partililer karara tepkili. 24 Ankara Editörü Ümit Çetin, Büyük Birlik Partisi eski Genel Başkan Yardımcısı Metin Gündoğdu'yla işte bu tartışmayı değerlendirecek. Söz Ankara'da.
Teşekkürler Seda Selek. Büyük Birlik Partisi'ndeki tartışma devam ediyor. Ekmeleddin İhsanoğlu'na parti kurumsal kimliği olarak parti kurumsal temsilcileri Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek açıkladılar. Tabii bu tabanda ne kadar karşılık buldu? Tabii parti üst yönetiminde de tartışmalar başladı. İtiraz eden isimler de oldu bu karara. O isimlerden biriyle birlikteyiz. Büyük Birlik Partisi eski Genel Başkan Yardımcısı Metin Gündoğdu ile. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ümit Bey, çok teşekkür ediyorum.
Artık meydanlar hareketli. Başbakan Erdoğan'ın ve Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan'ın mitinglerde bir baskınlığı var. Sürekli konuşuyor ve sürekli miting yapıyor. Diğer adaylar da kısmen bazıları miting yapıyor. Büyük Birlik Partisi de Ekmeleddin İhsanoğlu tarafında kurumsal olarak yer aldı. Siz diyorsunuz ki bu doğru değil.
Evet, kesinlikle.
Bu karar nasıl alındı? Önce oradan başlayalım.
Şimdi bu karar nasıl alındı? Bu karar daha önceki süreçlerde istişareler yapılarak alınıyordu. O usulle yola çıkıldığı iddia ediliyor. Fakat bugün bizim Büyük Birlik Partisi'nin omurgasını oluşturan yan kuruluşlar dediğimiz teşkilatlarımız var. Bu teşkilatlarımızın bir tanesi rahmetlinin cezaevinden çıktıktan sonra mağdur olan ülkücü ailelere yardım etmek için kurulan Sosyal Güvenlik Eğitim Vakfı. O yıllar önce kurulmuştu bu. Onun haricinde Avrupa'da bizim bir teşkilatımız var. Avrupa Teşkilatı var. Yani Avrupa ülkelerinin yaklaşık 70 yerinde Büyük Birlik Partisi'ne sempati duyan arkadaşların oluşturduğu teşkilatlarımız var. Binalarımız var, camiler açtı arkadaşlar. Çok ciddi hizmetler olan arkadaşlar var orada. Onun yanında bir de Türkiye'de tabii Alperen Ocakları, direkt ilintili bir şeyimiz yok ama bizim yıllardır gençlik teşkilatımız. Yani bu çok daha öncesinden beri şey yapılan bir şey. Biz de yıllar önce ben Ordu'da 93 yılında parti kurulduğunda Büyük Birlik Partisi'nin ilçe teşkilatında görev almayla bu işe başladık. Ayrıldığımız ilk gün Milli Mutabakat çağrısıyla ayrıldık. Sonrasında Ocak Başkanlığı, Bölge Başkanlığı, yani Ocak Bölge Başkanlığı, Karadeniz Bölge Başkanlığı, ben Orduluyum kendim. Akabinde Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği ve Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği esnasında Karadeniz Bölge Teşkilat Koordinasyon Kurulu oluşturuldu. Oranın başkanlığını yaptım. Sonra 2007'de divana girdim. Genel Başkan Yardımcısı oldum. Genel Sekreterlik yaptık. Genel Başkan Yardımcısı en son Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği devam ediyor şu anda. Bu süreç esnasında partiyi bunu şunun için söylüyorum. Partinin yıllardır 21 yıllık tarihi duruşunu iyi bilenlerden biriyim. Yani hiçbir dönem kenarda oturmadım. Her dönem bu işin aktif bir şekilde içerisinde oldum. Her alınan kararda da nasıl alındığını çok iyi biliyorum. Bu alınan kararla ilgili de Çok ciddi şeyler yaşandı. Yani sıkıntılar yaşandı. Bizim kendimiz karar alınma esnasında müdahil olduğumuz yerler oldu. En son karar alınırken de yapılan istişare yaptıkları toplantıya biz katılmadık. Ben katılmadım. Sebebi de şuydu. İşte bizimle beraber tavır koyan, disipline sevk edilen Hasan Hüseyin Bozok başkanımız da katılmadı.
Hı hı. Kendisi de açıklama yaptı bu konularla ilgili.
Tabii o da açıklama yaptı. Katılmama sebebi de şuydu. Alınan kararın tasdiklenme toplantısı olduğuna inandığımız için oraya katılmadık.
Hı hı. Yani size biz Ekmeleddin İhsanoğlu'nu desteklemeyi karar verdik, siz de bunu onaylıyor musunuz gibi bir soru.
Tabii o istişare, o son istişare o
Ya da kime destek vermeliyiz gibi değil.
değil. Ya son istişare öyle oldu. Çünkü ondan bir hafta önce yapılan divan toplantısında bu açıklanacaktı. Biz müdahale ettik. Hasan Bey'le biz müdahale ettik ve bu açıklamayı bir istişare toplantısı daha yapalım dediler. Öyle alalım bu kararı. Ama istişare toplantısı yapılırken biraz önce söylediğim partinin omurgasını oluşturan bu teşkilat yapısının verdiği kararlar çok önemli. Sosyal Güvenlik Eğitim Vakfı diyor ki ben Sayın Başbakan'ın yanında duracağım. Profesör Doktor Turan Güven şu anda vakfın başkanı. Evet. Soruyorum, vakıfta arkadaşlarla istişare ettik, böyle bir karar çıktı diyor. Şimdi Alperen Ocakları açıklama yaptı.
Zaten açıklaması çok yankı buldu Alperen Ocakları'nın.
Ortada, tabii ortada durmalıydık dedi onlar Ümit Bey. Avrupa Teşkilatı arkadaşlardan öğrendiğimiz kadarıyla ortada durmamız gerekirdi diyor. Yüksek İstişare Kurulu eski başkanı Veysel Erken hocamız, şu anda da Yüksek İstişare Kurulu üyesiydi arkadaşımız, devam ediyordu. Hem toplantıya katıldı, ilk toplantıya bizim gibi, o toplantıda bu kararın doğru olmayacağını, kararın en kötü ihtimal ortada durmak olabileceğini savundu. Ve daha sonra bununla ilgili bir de yazı yazdı, bu kararın doğru olmadığını. Çünkü oluşturulan karşı taraftaki konsept partinin 21 yıllık ruhuna aykırı bir konsept. Yani biz Büyük Birlik Partisi olarak yıllarca muhafazakar seçmenin yanında durduk. O muhafazakar seçmen her dönem soru sorulduğunda sizin partiniz seçime girmezse hangi partiye oy verirsiniz sorusuna Büyük Birlik Partisi dedi. Evet. Yani bu da bizi 21 yıllık siyasi hayatımızda ayakta tuttu. Bu şunu oluşturdu. Bu hareketin algısı çok ciddi manada sempatisini oluşturdu. Bu sempati bizi her dönem var etti. Bu dönemlerde Muhsin Başkan'ın ve Büyük Birlik Partisi'nin duruşları da çok önemli. 93'te işte 92 yılında Milli Mutabakat çağrısı yapmadan önce partiden ayrılış gerekçelerimiz bugünkü gerekçelerle farklı değil. Evet. O günkü gerekçelerimiz SHP, DYP hükümetine biz içerisinde Seyfi Oktaylar'ın, içerisinde Mehmet Moğoltaylar'ın olduğu bir hükümete, içerisinde işte BDP'nin dünkü uzantılar Leyla Zana'ların olduğu bir hükümete destek vermeyiz dedi Muhsin Başkan ve arkadaşları. Oradan ayrıldık. 96 yılında Muhsin Başkan yani Büyük Birlik Partisi Anavatan Partisi ittifak yaptı. İttifak yaptığı partiye rağmen Karşı duruş sergiledi, Refah Yolu hükümetini destekledi. O zaman da çok ciddi, o da ciddi bir duruştu. 97'de hatırlarsanız Büyük Birlik Partisi'nin duruşu ve Muhsin Başkan'ın o sözü tarihe altın harflerle yazıldı. Namlusunu millete döndüren tanka selam durmam dedi. Bugün ne oldu da ben arkadaşlarıma, tabanımızdaki arkadaşlarımıza, milliyetçi camiaya da bunu soruyorum. Ne oldu da bugün Ümit Bey, dün namlusunu millete döndüren tanka selam durmam diye Muhsin Yazıcıoğlu'nun hareketi bugün o gün yani 28 Şubat sürecinde namlusunu millete döndüren tanka selam duran, alkış tutan, destekleyen insanların konseptinde yer aldı. Bu çok.
Ne değişti?
Ne değil? Hiçbir şey değişmedi aslında ama
Son seçimde de aslında biraz daha destek verildi. Özellikle Gülen cemaatine destek verildiği söylendi.
şimdi Gülen cemaati o 17 Aralık ve 25 Aralık operasyonlarından sonra, o operasyonlar yapıldıktan sonra bir konsept değişikliği, hatta daha da öncesinden konsept değişikliğine gidildi. Bu daha öncesinde mesela Zaman Gazetesi'nin 20. yıl kutlaması vardı. Bu kutlamada her yılın en önemli manşetleri orada gösterildi. Ama 2009 yılına gelindiğinde Muhsin Yazıcıoğlu en önemli olay olarak algılanmadı Zaman Gazetesi tarafından. Bugünse 5 yıl önce hocamız açıklama yaptı Hoca Efendi. Muhsin Yazıcıoğlu şehit olduğunda rahmetli Genel Başkanımız açıklama yaptı. O günden itibaren hiçbir şey söylemeyen Fethullah Hoca Efendi 3 gün önce açıklama yapıyor. Kahramandı diye. Niye o arada yapmadınız, hiçbir şey söylemediniz? İhtiyacınız yoktu.
Şimdi ne değişti?
Şimdi değişen şu oldu. İhtiyacı var. Niye? Dün bu millet sorgulayacak. Bakın, bir cemaat Anavatan Partisi'ne destek verdiği için bu millet çok ciddi manada sorguladı. Ben de bugün şu anki mevcut hizmet hareketi denilen hareketin ciddi manada sorgulanacağını ve sorgulandığına inanıyorum. Toplum nezdinde, taban nezdinde sorgulanıyor. Siz nasıl olur da dün bu milletin Kur'an'ını yasaklayan, ezanının okunuş şeklini Türkçe'ye çeviren insanın bulunduğu bir partiye, bu milletin dinine, imanına, milli kimliğine küfreden bir yapının devamına nasıl destek verirsiniz, nasıl oy verirsiniz diye vatandaş şu anda sokakta sorguluyor bunu. Yeni değil. Ha benim derdim, benim partimin de bu konsepte girmesine de biz isyan ediyoruz. Arkadaşlarımız da ciddi manada tabandaki arkadaşlarımız da bizim isyanımız da buna. Şimdi efendim başbakanımızın işte diyorlar ki efendim başbakanımız Muhsin Başkan'ın süreciyle ilgili bir şey yapmadı. Yani şimdi burada biraz insaflı olmak lazım. İnsaflı hareket etmek lazım. 17 Aralık öncesine kadar yani 17 Aralık'tan sonra yaşanmadı ki Muhsin Başkan'ın süreci. 17 Aralık sürecine kadar bir şey yapılmadıydı madem, niye söylemedik? Niye konuşulmadı?
Yani buraların çok ciddi manada ortaya konulması lazım. Bir nedeni bu hareketin, yani Büyük Birlik Hareketi'nin karşı duruş sergilemesinin nedenlerinden biri bu. Biri de işte Güneydoğu bölündü, parçalandı, gitti. İşte bir de diktatör olundu falan. Ya kardeşim, bu ülkede diktatörün kim olduğunu bu millet çok iyi biliyor.
CHP'nin söylemi üstlenildi.
Eyvallah. İşte en önemli sıkıntımız da bu. Büyük Birlik Partisi'nin bizim düşeceğimiz de bu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylemi söylenmeye başladı şu anda partimizde. Partinin tabanındaki arkadaşlarımızın belli bir kısmı, tamamını değil. Yani %15-20'lik kısmı Halk TV izliyor, ulusal kanalı izliyor. Ya Halk TV ulusal kanal bu millete ne verdi de siz bunu takip ediyorsunuz? Niye? Cumhuriyet Halk Partisi'nin konseptine artık yerleştiriliyor Büyük Birlik Partisi. Bizim isyanımız buna. O nedenle
Doku uyuşmazlığı var diyorsun.
kesinlikle doku uyuşmazlığı var. Olmaz. Ya mesela çatı adayının çatının altında yer aldı bizimkiler. Bizim Büyük Birlik Hareketi'nin yer alması gerekli olduğu yer nereydi biliyor musunuz Ümit Bey? Kubbenin altında yer alanların yanında yer almalıydık. Çatının değil. Biz kubbenin altında alnı secdeye giden insanların yanında yer almalıydık. Yani bizim bu yerde alma şansımız asla olmamalıydı. Katiyen olmamalıydı. Bakın Ekmeleddin Bey'in şu anki Cumhurbaşkanlığı süreci ne yaptığını bilmiyorlar. Trajikomik bir olaya dönüştü. Ne yapacaklarını gidiyor işte dünkü açıklamalarını hep beraber gördük, izledik. Yani ben diyor niye buraya getirdiniz kardeşim beni diyor.
Beni buraya niye getirdiniz?
Niye? Biri o tarafa çekiyor, biri bu tarafa. Böyle bir Cumhurbaşkanı adayı olmaz. En büyük sıkıntıları karşı tarafın bu. Onun için de pazar günü vatandaşlarımız, millet bunu çok iyi görüyor ve cevabını iyi bir şekilde verecek. Ben diktatörlük söylemi geliştiren arkadaşlarla ilgili de tabanımızdaki ve milliyetçi camiadaki arkadaşlarla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Diktatörü biz gördük, yeni görmedik. Diktatörü ne zaman gördük biliyor musunuz? 1950'den önce gördük. Kur'an yasaklandığı dönem gördük. Milletin inancı, Allah'ın kelamını yasaklayan insanların kim olduğunu bu millet çok iyi biliyor.
Kitapların toplatıldığı dönem.
Ezanı, kitapların toplatıldı. Ezanı, bakın ezanı Türkçe'ye çevirenlerin kim olduğunu bu millet iyi biliyor. Diktatörlük orada. Bu hükümet döneminde mini etekli gezen arkadaşlarımızın eteğinin uzatılmasıyla ilgili bir zorlama oldu mu? Böyle bir şey yok. Ne yapıldı da diktatörlükten bahsediyor bu insanlar? Yani bu bir algı yönetimi. Algıyla insanların şeyini değiştirmeye çalışıyorlar ama bunda başarılı olamayacaklar, olamadılar da. 28 Şubat sürecinde gördük diktatörü biz. 28 Şubat sürecinde bakın şurada şu manzaraya yani bizim başörtüsünü zorla çıkartanların döneminde yaşadık diktatörlüğü biz.
Evet, başörtüsünü çıkartıyor polis.
Yani Yücel Aşkın'ın bizim arkadaşları Van'da, Van 100. Yıl Üniversitesi'nde görev yapan, benim o zaman bölge başkanım olan arkadaşlarımı ve orada görev yapan arkadaşlarımızı, merkez karar yönetimimizde bulunan arkadaşlarımızı üniversiteden atarken gördük diktatörü biz. Diktatör, diktatör diyorlar. Diktatörlük burada. Kendi diktatörlüklerini Bu tarafa atmaya çalışıyorlar. Bunu kimse yemeyecek, halk da yutmayacak. Onun için de biz burada çok sağlıklı durmamız lazım. Benim hareketim de sağlıklı durmalıydı. En kötü ihtimal ortada durmalıydı. Bizim derdimiz de bu. Arkadaşlarımız, ben daha da ileri, daha şeyini söyleyeyim, net söylüyorum. Benim hareketim, ben Tayyip Bey'in yanında durmalıyım. Çünkü 12 yıldır bu ülkede muhafazakar kesimin neler kazandığını hep beraber gördük. Cumhurbaşkanlığı süreci de karşı taraf için en son hamle. Bizim için de son hamle. Yani burada bir viraj alınacak. Bu ülke yeni Türkiye'ye gidiyor. Yeni Türkiye dediğimiz Türkiye'de kimsenin ayrım ve ayrıcalıklı olmayacağı, herkesin eşit ve adaletli bir şekilde hukukun önünde bir olacağı bir düzene doğru gidiyoruz. Bunu hep beraber yaşayacağız. Onun için de Cumhurbaşkanlığı sürecinde bu süreçte yarı başkanlık sistemine de geçilmeli. Geçiliyor da zaten. Çünkü vatandaşın seçtiği Cumhurbaşkanı yarı başkan sahibi.
Fiili bir durum ortaya çıkmış olacak.
Fiili bir durum ortaya çıkmış oluyor. Karşı tarafın da isyanı buna. 13 tane siyasi partiyi bir araya getirme dertleri de bu. Ama üzülerek, kahrolarak benim partim burada olmamalıydı. Kesinlikle olmamalıydı. Tabandaki arkadaşlarımıza sesleniyorum. Kesinlikle böyle bir konseptin içerisinde yer almayın. Almıyorlar da. Bizi arayanlar, bize telefon açanlar, biz sizinleyiz. Biz bu konsepte yer alamayız. Dün benim dinime, imanıma, Kur'an'ımı yasaklayan insanların yanında biz yer alamayız. Bacımın başörtüsünü zorla çekenlerin başörtüsünü alıp sokağa atanların yanında olamayız diyorlar. Ve bizim yerimiz belli diyor arkadaşlarımız. Ben buna da çok ciddi manada duyarlı olduğunu inanıyorum. Aynı şekilde ülkücü ve milliyetçi taban da böyle. Yani şimdi şeyle suçluyorlar, bir de Güneydoğu olayıyla suçluyorlar. İşte Türkiye bölündü, parçalandı. 20 yıldır Türkiye bölündü diyorlar. Türkiye bölünmedi. Ben 2 ay önce Pakistan'a gittim. Pakistan Türkiye'ye bakıyor. Pakistan'daki iş adamları Türkiye'ye bakıyor. Başbakan'a bakıyor. Sayın Başbakan'ın gözüne bakıyor. Gittim bir ay önce Kazakistan'a. Kazakistan'daki insanlarımız, oradaki kardeşlerimiz Türkiye'de Sayın Başbakan'ın gözüne bakıyor.
Bölgesel güç arttı diyorsunuz.
Bölgesel gücü arttı Türkiye'nin. Ve ben yaklaşık bir geçen yıl 2013'ün 11. ayında Türk Dünyası Gençlik Kurultayı organize ettim. Ben partide Türk Dünyası'ndan sorumlu genel başkan yardımcısıydım. Bir organizasyon yaptık. Gençlik ve Spor Bakanlığı destekledi bunu. Şu anda o destekler devam ediyor. Ciddi manada Türkiye'nin önü açılıyor. Gençler Türkiye ile buluşturuluyor. Ya bu MHP'nin döneminde olmadı ya. Anasol MHP hükümeti döneminde bunlar olmadı. Tam tersine çok kötü şeyler yaşadık Anasol MHP hükümeti döneminde. Şimdi biz çok farklı bir noktaya geldik bu ülke olarak. Onun için de burada çok sağlıklı düşünmek gerekir. Yok efendim, Sayın Başbakan'ın duruşundan dolayı her türlü hakareti yapıyorlar. Ya biraz vicdanlı olmak lazım. İnsaflı olmak lazım. Bakın Ekmeleddin Bey'in şeyle ilgili söylediği bir söz var.
Son olarak onu da alalım.
Şimdi şöyle diyor ki Ekmeleddin Bey, Bir gün gazetesine bir röportaj yapıyor. O röportajında diyor ki işte Selahattin Bey diyor davasını hizmet eden akıllı bir insan diyor. Selahattin Bey'in davası aleme nizam verme davası mı? Ben milliyetçi camiaya sesleniyorum. Nizam alem ilahi kelimetullah mı? Benim davam nizam alem ilahi kelimetullah. Benim derdim Türk İslam ülküsü. CHP'nin derdi Türk İslam ülküsü mü? Nizam alem ilahi kelimetullah mı? Benim arkadaşlarımın bazılarının içinde Cumhuriyet Halk Partisi il başkanları çağırıyor. Ekmeleddin Bey geliyor, organizasyon yaptık, beraber katılın diyorlar. Ya hangi vicdan buna müsaade eder? Onun için çok ciddi manada yaralandık. Zarar gördük. Ben genel merkezimizin aldığı bu kararı tasvip etmiyorum. Genel başkan yardımcılar arasında bir arkadaşımız sadece dedi ki ortada duralım. Diğerleri Ekmeleddin Bey'in yanında duralım dedi. Genel başkanın da biraz da orada eli zayıfladı. Arkadaşlarımız demiş olsaydı ki bu olmaz, burada durulmaması lazım deseydi daha farklı bir konsept olabilirdi diyorum.
Çok teşekkürler.
Ve şunu söylemem lazım. Çünkü bu da önemli. Şimdi bizim yıllar önce Gündüz Gazetesi diye bir gazetemiz vardı.
Evet.
Bizim Büyük Birlik Hareketi'nin yayın organında. Sadece kısa bunu söyleyip şey yapalım.
Hemen bir cümleyle alabilirsem.
Tabii şöyle bakın. Şimdi o gün köşe yazarı, baş yazarımız bir yazı yazıyor. Bugün Tayyip Erdoğan'ın başına gelenler karşısında sessiz kalanlar yarın kendi üzerine çullanacak olan tehlikeyi kendi elleriyle üzerlerine çekiyorlar. Erdoğan'ı seven sevmeyen, görüşünü paylaşan paylaşmayan ama demokrasi ortak paydasında buluşan herkes seçilmiş bir insanın bu şekilde tasfiyesine karşı demokratik tepkilerini göstermek zorundadır. Bugünkü durum aynen böyle. 13 tane siyasi hareketi bir araya getirdiler. Tek Sayın Başbakan'a karşı. Başbakanı tasfiye etmek için herkes çaba sarf ediyor. İçeriden ve dışarıdan. Buna bu süreçte içeriden kimse ses çıkartmaz. Dışarıdan da ciddi manada bir hücum var. Buna kimse müsaade etmemeli. Evet. Zaten yerel seçimde %45 oy vermek koşuluyla bu millet Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanımıza dedi ki siz Cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Cemaate de dedi ki siz gidin hizmetinizi yapın dedi.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Metin Gündoğdu'yla Büyük Birlik Partisi içerisindeki tartışmayı konuştuk. Söz yeniden İstanbul'da.
Teşekkür ediyoruz ve bültenimizi burada noktalıyoruz. Saat 12'de gelişmelerle yine karşınızdayız.